Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Keyfiniz nasıl bugün? Bomba gibi bir güne başlıyoruz. Nasıl mı? Şuradan ışığımızı yakalım. Ben yine unutmuşum. Bir tane görsel hazırlamaya çalıştım. Görseli de e, bizimkiler sürekli böyle beni uyarıyorlardı. Görünmüyor, işte kötü görünüyor, yazılar bulanıklaşıyor. İşte onunla uğraşıyordum ancak YouTube zaten çok düşük e, bir çözünürlükte alıyor. Diğerin e, hani yüksek çözünürlüğü daha sonrasında ekleyebilir miyim diye baktım. Aa, bir sürü zaman kaybettim. Sanırım yarım saattir burada yayın yapmaya çalışıyorum. Uygun şartları ayarlamaya çalışıyorum. Evet. Gece yaşadığımız e, Ay Mars karesinin etkileri diyorum. Sabaha bana kalmış işte biraz siniri, biraz öfkesi, biraz stresi e, beni azıcık bir çıldırttı. Evet, atıyor muyuz enerjiyi? Hemen şöyle, şöyle bir atalım, elimizden ayağımızdan bir uzaklaşıversin. Bugün size çok güzel haberlerim var. Hani tutulma etkisiyle böyle bir oraya bir buraya sallandık durduk ya. Yani bir oturduk, üzülüp ağladık, bir hopladık zıpladık, duygular böyle bir orada bir burada böyle taşkın taşkın enerjiler yaşamıştık. Bunun etkisi geçti mi? Tabii ki tutulma uzunca bir süre her tetik aldığında bize bir şeyleri hatırlatacak. Ama bugün o gün değil. Bugün muhteşem güzellikler vaat eden, böyle hani bolluk bereket enerjisinin, topraklanma enerjisinin aktif olduğu bir gün. Hemen gün bize neler getiriyor diye bakarsak. Şimdi ilk olarak evet gece biraz böyle gergin enerjiler yaşadık. Ben erken yatıyorum diye burayı pas geçtiğimi sandım ama sabah beni hemen böyle yakamdan tuttu. Bir silkelemeye başladı. Şu an iyi de iyiye uyanmış oldum yani. Böyle gözlerim fal taşı gibi açık. Sizler nasıl yaşadınız bu enerjiyi bilmiyorum. Umarım bir taraflarınızı çarpıp e, canınızı yakmamışsınızdır ya da öfkeyle kalkıp zararlı oturmamışsınızdır. Şimdi bugün öğle saatleri biraz dilimize mukayyet oluyoruz. Çünkü sözlerimizle duygularımız birbirini tutmayabilir. Kimle ne konuştuğumuza dikkat edeceğiz. Ama günün geneline yayılan çok güzel bir enerji var. Toprak üçgeni. Bugün Güneş Uranüs'le ve Plüton'la çok güzel bir üçgen açı yapıyor. Bu açıdan en çok nasip, e, bu açı en çok kimlerin nasibini arttıracak diye bakacak olursak yirmi ile yirmi dokuz derece arası, biliyorsunuz otuz derece yok, yirmi dokuz derece elli dokuz dakikada diğer dakikadan sonra diğer burca geçiş yapıyor. Şimdi burada yirmi derece ile yirmi dokuz derece arasında, yani aslında bitişe kadar toprak elementin burçlarında, başaklarda, boğalarda ve oğlaklarda gezegeniniz, yükseleniniz, işte M C noktanız, şimdi bunlar çok teknik bilgiler gibi gelebilir size ama e, lütfen doğum bilgilerinizi astro nokta com'a girip şöyle bir bakın, burada gezegenleriniz var mı? Oğlak'ta, Başak'ta e, ve Boğa'da.
yirmi ile yirmi dokuz arası, derece arasında eğer kişisel gezegenleriniz varsa, ışıklarınız yani güneşiniz, ayınız ya da zaman yöneticileriniz, Satürn'ünüz ya da Jüpiter'iniz varsa oh oh oh. Bugün böyle hani koyun kovanızı gelen fırsatlara kesinlikle hayır demeyin. Sakın bugün bir şeyleri ertelemeyin. Çünkü e, Güneşin Uranüs'le yaptığı açı evet bütün gün aktif. Bu toprak üçgeninden geçtiğimiz günlerde bahsettik, hani oraya e, Ay Oğlak'tayken güzel bir açı yapmıştı, yine Plüton'la kavuşmuştu. İşte Ay Başak'tayken dedik toprak üçgeni aktif diye. Bugün Güneş yapıyor. Tüm gün geçerli bu enerji. Ve bu enerjiyi kullanmak için tetiği ilk olarak Uranüs'le yaptığı için fırsatlar gelip gidebilir. Bu fırsatları o yüzden hemen değerlendirmeye bakıyoruz. Toprak demek para demek, paranın gücü demek. Yani bugün bol bol kazanç e, var. Bugün ayrıca Ay ve Jüpiter'imiz tatlı bir açıda bulunuyor. Zaten Venüs ile Jüpiter arasındaki açı da hala aktif. E, burada güzel enerjiler. E, hani Ay, Jüpiter dediğimizde görüşmeler için, yeni bir şeyler öğrenmek için, toplantılar için, işte etkinlikler için burası gayet gayet güzel ve verimli. Mesela çok orijinal bir fikriniz var. Wow dedirtecek bir fikir. Bugün öğleden sonra saatlerde bir toplantı ayarlayabilirsiniz. Ya da zaten mevcutta böyle bir toplantınız varsa o toplantıdan çok olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Söylemesi benden diyorum. Hani bu fırsatları değerlendirin. Hiç mi bir şey yapamıyorsunuz? Bol bol dua edin. Ki hani o kapılar bir şekilde açılsın diye. Tabii e, şunu da unutmamak gerekiyor. Yarına kesinleşecek bir Ay-Venüs karşıtlığı var. Bu da gece saatlerinde, e, hayır sabah saatlerinde, yarın sabaha etkili olacak. O yüzden bugün bu fırsatı değerlendirmeniz sizler için ya da hepimiz için çok daha kıymetli olacak. Çünkü yarın işin içine kişisel ilişkiler ve işte kişisel beklentiler de daha fazla girmiş olacak. Bundan sebep diyorum ki bugün bol bol kazanç odaklı ya da yaptığınız, başlattığınız işi, yani hani bir iş başlatın, bir proje kurun, bir projenin ilk adımını atın, işte bir imza atacaksınız, hani onun taslağını hazırlayın. Ortada hiçbir şey mi yok? Alın bir tane tapu kağıdını elinize. Ee, yani bunu hani bir kırtasiyeden çıktısını, hani internetten çıkart, e, dökümünü bir copy center'dan çıkartıp hatta evinizde de bulunsun, böyle açılarda değerlendirirsiniz. Üstüne işte hani e, nedir? Feyza Engin. Adınız neyse onu yazın. O altındaki detay bilgileri arsa mıdır, arazi midir, burası işte ev midir, e, nedir? Onun özelliklerini yazın. Nasıl bir mesken burası, işte nasıl bir arazi, içinde neler yetişiyor gibi hani kendi e, isteğinizle doldurun. Hiçbir şey yapamıyorsanız elinizde e, hani Para alacak, yani hani döviz alacak ya da işte altın alacak ya da yeni bir iş başlatacak, yeni bir projeye imza atacak, evlenecek vesaire. Hani bir şey, bir durumunuz yoksa bir tane tapunun altına yazın, bir enerjiyi topraklayın. Hala tutulma etkisinde olduğumuz için bir yandan da hayatınızdan bırakmak, kendinizi arındırmak istediğiniz ne varsa bunların da niyetini yapıp yeni başlangıçların tohumlarını ekmeye başlayın. Şöyle kağıtta işte o tapu kağıdında kendi elinizle, enerjinizle böyle bir güzel harmanlayın. Onu da yastığınızın altına, cüzdanınızın içine, çantanızın içine ya da işte hani cebinize, kalbinize yakın bir bölgenize koyup taşıyabilirsiniz. Bunun haricinde gece geç saatlerde, bana göre uyku vakti burası ama tabii ki bu açı daha öncesinde kendini göstermeye başlayacak. Ay yaralı şifacı Kiron'la buluşacak. Ayın Kiron'la kavuşumu demek ya da işte Kiron demek, Kiron yaralı şifacı demek. Biz bu anda bir yaramızı hissedebiliriz, görebiliriz. Bunu aydınlatmak için, şifalandırmak için, bu duyguyu, bunun bize kattığı dersi anlamak için çok güzel fırsatlar. Yalnız bedensel ve sağlıksal hassasiyetlerinize dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü Ay-Kiron kavuşumları kazaya, sakarlıklara, işte vurmalara, çarpmalara e, gayet gayet elverişli. Bir de Koç burcunda gerçekleşiyor. Hani başınızı bir yere çarpıp morartabilirsiniz yani. E, Koç'un sembolize ettiği özellikle şu bölgede bir şeyler e, ters gidebilir. Hani haritanızda belki buraya ters bir açı vardır, sert geliyordur size. Ama hiçbir şey olmazsa da yatın bir meditasyon yapın ya da işte hani oturun bir enerji alanınızı temizleyin. Kendi sıkıntılarınızı, işte kendi travmalarınızı ya da işte kendi içsel yolculuğunuza bir odaklanın. İbadet için, meditasyonlar için, nefes terapileri için, bilinçaltı şifa sistemleri için çok çok verimli, çok çok kullanışlı bir açı. Yara olsa da şifası var ve biz yaralandığımız yerden içimize şifa akar. Bunu lütfen aklımızda tutalım. Evet, benim aslında bugün için genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Tutulma etkisinde olduğumuz için attığımız adımlara, e, giriştiğimiz işlere dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü hala bir Güneş-Satürn karşıtlığı, işte Güneş-Merkür karşıtlığının e, o kalmış enerjileri alanımızda aktif. Çünkü hala Merkür ve Satürn birbirine karşıtlık yapıyor. Yani hani bir yandan e, plan projelerimizden faydalar ve fırsatlar elde edebiliriz derken de yanlış bir şeyler söyleyip işimize e, köstek de olabiliriz. Lütfen e, idrak etmeden, anlamadan, hani kendi içimizde bir süzgeçten geçirmeden kimseyle konuşmayalım, diyalog kurmayalım ve çok büyük taleplerde bulunmayalım. Burada tamamen iş odaklı yaklaşıp kendi kişisel e, hani işini büyütmek ya da yeni bir şey başlatmak için e, çok Böyle analizler yaparak, sağlam adımlar atarak ilerleyebiliriz. Mars'ın bu arada ay düğümlerine kare etkisi hala devam ediyor. Buradan da işte koçlar, yengeçler, teraziler ve e, oğlaklar. Oğlaklar hem artı hem eksi e, enerjiyi almış oluyor. Buradaki eksi enerji yanlış adımlar atabileceğimizi gösterirken artı enerjisi meydan okuyarak, risk alarak, işte analiz ederek buradan kârla çıkabiliriz demek oluyor. O yüzden hepimize bol bereketli, böyle bol şifalı, e, bol kazançlı bir gün diliyorum. Hepinizi seviyorum. E, yayınların altına yorumlarınızı yaparsanız mesela o günün e, gökyüzü halinde sizler ne yaptınız, ne yaşadınız, ne deneyimlediniz? Astroloji dediğimiz şey istatistiklerin toplamıdır aslında. Biz gökyüzünü şu anda burada analiz ediyoruz. Sizin bireysel haritalarınızı değil. Acaba bu açılar, bu enerjiler sizlerde nasıl e, tecelli ediyor kısmını da yorumlarda paylaşırsanız, hatta böyle ara ara beğendiğiniz yayınları hype'larsanız çok çok mutlu olurum. Haftada üç hype hakkınız var. Hiç yoksa bir tanesini benim için kullanın. Öpüyorum sizleri, çok seviyorum. Hoşça kalın.